Merhaba arkadaşlar, şu anda sabahın 4'ü. İşlerim anca bitti. Birazdan vurup kafayı yatacağım. Yalnız çalışırken bir tane videoya denk geldim. Gokalaf bir video paylaşmış. Dün paylaşmış. Ben daha yeni izledim sabahın 4'ünde. Dorian Yates'ten bahsediyor konuda. Size de belli başlı tavsiyelerde bulunuyor. Bu tavsiyelerden en önemlisi esasında kafanızı karıştırmayın. Yani işi takip etmeyin. Yani yeni bir şey çıktı. Bu sizde bir şey değiştirecek. Yani esasında temel konu şu. Size şunu söylüyor. Diyor ki ya bir şey yap zaten olacaksın diyor. Hedefine bir şekilde ulaşacaksın. Sürekli devam ettir ve olacaksın. Bu doğru mu? Ve bunu Dorian Yates üzerinden veriyor. Bu daha yayınladım. Biraz önce yayınlamış olmam lazım. Şu yazı. Şimdi arkadaşlar Dorian Yates 1981 ile 1985 arasında arkadaşlar full body ile idmana başlıyor. Ve bunu split A ve B yani alt ve üst olarak ayırıyor. Ve belli başlı bölgeler ayırarak egzersizlerini yapmaya başlıyor. Ve bunun öncesinde de diyor ki ya ben bir 5 dakika ısınma yapayım. Ya bunu bu arada internette araştırarak bulabilirsiniz. Ben bunları geçmişte Weider'ın VHS kasetinde de izledim. Çünkü bir dönem Weider'ın ekibinde bulundu. Sonra Mike Mentzer'le takıldı. Sonra Arthur Jones, Arthur'un ekipmanlarıyla takıldı filan vesaire. Ki ben Dorian Yates'i hiç sevmem. Benim eski takipçilerim bilir. Hatta Dorian Yates'le alakalı videoları istediklerinde ben hep şunu söylerim. <laughs> Ya bırakın bu adamı derim. Çünkü neden? Liyakatsiz, beş para etmez bir adam benim gözümden. Sebebini söyleyeyim. Hayatına girmiş olan koçları, ona mentörlük yapan koçları hiçbir zaman kabul etmemiş. Ve bu kabul etmediği gibi de her bir podcast'te ve her türlü bir röportajda ben kendim yaptım diye nitelendiren bir adam. Ama öyle değil arkadaşlar. Yani belli bir evreye kadar Joe Weider'ın eski ekibinde yer alan ve 80'lerde ve 70'lerde ün kazanan vücutçularla hazırlanıp onları takip edip onların sistemlerini uygulayıp ondan sonra 85, 86, 87 senesinde farklı sistemler deneyip o sistemlerle de belli evreye ulaşıp özellikle gençlerde ve çaylaklarda şampiyonluk elde edip gençler ve çaylaklarda şampiyonluk elde ettiği süreç içerisindeki idman rutinlerine kadar zaten burada bahsediyorum. Özellikle 83 ile 85 arasındaki işte workout yani split düzenini de attım size burada. Yazıda mevcut. İşte 1986 ile 1990 senesine değişti. İşte hit sisteme girdi. Yüksek yoğunluklu geçiş idmanları. Yüksek yoğunluklu geçiş potansiyelde Mike Mentzer'ın esasında yaratmış olduğu sistematiğine geçiyor. Ve bu noktada da Takır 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 Arthur Jones'un da kullanmış olduğu ve çıkartmış olduğu piyasaya satmak için Mike Mentzer'i kullanarak, reklam PR'ı yaparak çıkartmış olduğu makineleri de kullanarak güzel bir ivme yakalıyor ve şampiyon oluyor. Ya esasında kısa ve özet bu. Yani ama bu süreç içerisinde arkadaşlar Gokalaf abinizin, Gokalaf sevenlerinin duyduğu üzere ve Gökalaf'ın anlattığı üzere tek düze gidip işte sürekli bir şeyler, sürekli aynı rutini takip edip belli bir noktaya gelmiyor. Denile yanıla ve aynı zamanda farklı sistemler uygulayarak farklı sistemlerde inşa ettiği bir vücut var ki burada şöyle bir nüans var, bakın. Avrupa'da ve Amerika'da, buna Rusya'da da katabilirsiniz bu arada, buna Ukrayna'ya da katabilirsiniz. Bizim ülkemizdeki eğitim metot ve sistemleri yok. Özellikle spor branşlarında. Çünkü Avrupa'da, Rusya'da, Ukrayna'da ve Amerika'da spor branşları inanılmaz ön planda. Ve okudukları okullarda ciddi bir eğitim potansiyeli de var. Yani böyle gelişigüzel bir tane beden eğitmeni gelip size bir eğitim vermiyor. Siz idmanı nasıl yapmanız gerektiğini, bu idmanla beraber şunu kaldırayım, siteden girip bakarsınız zaten, okursunuz. Siz idman rutinleriyle alakalı gerçekten bir sisteme dayalı bir periyotlamayla bir adelinizi nasıl çalıştırabileceğinizi çok net bir şekilde öğreniyorsunuz. Bundan sonraki süreç tamamıyla esasında vücut geliştirme dünyasında kalan, vücut geliştirme dünyasında var olan insanların sizi yönlendirmeleriyle esasında belli bir noktaya geliyorsunuz. Bölgesel bir çalışma yapıyor ve bölgesel çalışmada bro split dediğiniz o bölgesel çalışmayı yapıyor. Ama şöyle bir durum söz konusu. Bazen 2 adele, bazen 3 adele çalışıyor. Ama sürekliliği ve sabrı ve disiplini hiçbir zaman bırakmıyor. Burada okeyiz. Zaten bu işin temeli süreklilik. Ama bu süreklilik içerisinde o ivmeleri yakaladığınız ve aynı zamanda genç yaşta başladığınız, vücudu hazırlama, belli bir potansiyele getirme, kas hacmini taşıma, orada direnç, kuvvet, hipertrofi demiş olduğumuz o denklemleri iyi kurabiliyor olmanız lazım. Baştan sağma bir şekilde salona girdiğiniz zaman o hafta ne yapacağınızı custom olarak, yani şunu dememeniz lazım. Abi ben bugün bu hafta PPL yapayım. Önümüzdeki hafta işte başka bir sistem uygulayayım. Ondan sonraki hafta başka bir sistem değil. Sizin ilk başta yıllık döngü içerisinde 12 aylık döngü içerisinde sizin parametresel olarak sabırlı olup o 12 ay disiplini hiç bozmadan Sıfırdan başlıyormuşçasına belli bir sistemle beraber gidiyor olmanız lazım. Kuvvet ayınız olması lazım. Direnç hipertrofi aylarınız olması lazım. Bununla beraber cheat haftanız olması lazım. Cheat haftalarınız olması lazım. PPR yapacağınız bir dönem gelecek. PPR yapacaksın ama PPR'i şöyle nitelendirelim. Alt ve üstü bölme diye nitelendirelim. Çünkü eskiden yaptıkları, yani yüksek yoğunluklu idmanlarda özellikle bölerek giderlerdi. Özellikle 1980'lerde ve 1970'lerde bütün vücut geliştirmecinin yapmış olduğu şeyler, bacakları bile iki güne bölerlerdi. Bacakların bir kısmını sabah, bir kısmını akşam, yani gece saatlerinde yaparlardı. Yani onun için birçok evrede esasen birçok şey denediler. O deneme usulünde sakatlananlar, ölenler, sporu bırakanlar, yarı yolda <laughs> kalanlar, ciddi problemler yaşayanlar olur. Biz sadece kimi görüyoruz? Dorian Yates'i görüyoruz. Dorian Yates. Müthiş. Bir tek onu görüyoruz. Dorian Yates'i görüyoruz yani. Sorun şurada. Dorian Yates gibi neler vardı ve hepsi yok oldu gitti. Neden biliyor musunuz? Çünkü PR'ı yoktu. Çünkü kendini kullanabilitesi, konuşması, diksiyonu, vizyonu yoktu. Birçok salonda mahvolan, tükenen birçok insan gitti. Hatta biraz araştırın, şöyle dalın. Birçok vücut geliştirmecinin ün kazanamadan, para kazanamadan, organ yetmezliğinden, kalp krizinden, özellikle çok fazla yemek yemekten ve böbreklerin haşat olmasından spordan uzaklaşan, ölen, ciddi sakatlıklar yaşayanlar oldu. Hatta birçok sporcu 1970'ler ve 80'lerde borçlardan kaynaklı sokaklara düştü. Yani sokaklarda evsizlere katıldılar, yani öyle söyleyeyim size. Miami'de dilenen, işte Hollywood'da dilenen normal standart bir dilenci oldular yani. Ama biz Dorian Yates'i, işte Arnold'u, işte Frank Zane'i, Mike Mentzer'i ve buna benzer insanları hep gördük. Bir şekilde kafası çalışan, bir şekilde mental olarak güçlü olan, mental olarak o disiplini ve o sürekliliği sağlayan ve aynı zamanda kendini geliştiren kişileri gördük. İşte Dorian Yates de onlardan bir tanesi. Ama Dorian Yates'i neden sevmiyorum? Çünkü hain. Ne koçunu kabul ediyor, ne promotorunu kabul ediyor, ne ona mentörlük eden birisini kabul ediyor. Beş para etmez bir adam yani benim gözüm. Joe Weider'la sözleşme yaptılar 1991-92 senesinde. Sözleşmeyi kabul etmedi. Joe Weider tek taraflı sözleşmeyi feshetti. Tekrardan 1996-97'sinde tekrardan sözleşme yapıldı. Dergilerde, kapaklarda resimleri falan çıktı. Yani böyle saçma sapan bir düzen. Sonra Joe Weider tekrar yaşlandığı zaman, hatta girin internette bakın, kıçından ayrılmadı yani Joe Weider'ın.
Bir ton fotoğrafları var yani. Bir ton fotoğraf dediğim yemekte fotoğrafları var. Nerede, hangi baloda, hangi kokteylde görse pıt diye yanlarında bitiyor herif yani. Neyse. Ama işte salonlar açtı, salonlar zinciri kurdu, reklam şirketleri kurdu. Birçok sektöre yayıldıktan sonra zaten imparatorluğunu ilan etti herif. O da apayrı bir konu. Yani kısa ve öz arkadaşlar, konu şu. Tek bir bakış açısı yok. Evet. Ama şöyle bir dünya var. Bu işin bir sistematiği var. Bir önceki videoda anlattığım gibi. Esasında bu videoyu çekme sebebim de bu. Çünkü tek tip, tek düz. Ne yaparsan yap gelişiyorsun. Ağırlığı çek, kaldır, yeter ki git çalışla bu iş olmuyor. İdman bilimini, beslenme bilimini, bu işin kimyasını silip atamaz kimse. Onun için ya bilinçli olarak hareket edeceksiniz, düzgün şeyler araştıracaksınız, kimi dinleyeceğinizi, nereden nemleneceğinizi çok iyi biliyor olmanız lazım. Tek diyebileceğim bu sevgili dostlar. Hadi bakalım, kolay gelsin.